Adam zorla kalkıp arayıp beni yayına bağlayın demiyor ki. Telefon çaldığında açıp konuşuyor adam. Şimdi başka bir nokta. Şimdi bu ülkede son dönemde Fenerbahçe'den puan alan takıma ya da kulübe hesap soruluyor. Şimdi değerli büyüğümüz Sinan Engin yayında Yüksel Yıldırım'a Galatasaray'dan da puan alacaksınız değil mi başkan diyor. Aynı oyunu Galatasaray'da oynayacaksınız diyor. Neden bunu söylüyorum? Sayın Sinan Engin ya da bir başka yorumcu bugüne kadar Rize Spor Kulübü Başkanı'na, Kasımpaşa Kulübü Başkanı'na, Hatay Spor Kulübü Başkanı'na bu soruyu sordu mu? Ya da sorabilir mi? Niye bunu söylüyorum? Rize Spor 5 senedir Fenerbahçe'den puan almıyor. 10'da 10 yapmış Fenerbahçe Rize'ye karşı. Kasımpaşa 5 senedir Fenerbahçe'den tek puan almamış. 10'da 10 yapmış Fenerbahçe. Hakeza Hatay Spor aynı şekilde. Ama aynı takımlar Galatasaray'dan eze eze puan aldı kaç defa. Peki bu soruları Rize, Kasımpaşa, Hatay Başkanı'na sordunuz mu? Ya da sorabilir mi kimse? Şimdi o yüzden hiç kimse, buradan şuna geleceğim. Rakipler Galatasaray'a farklı, Fenerbahçe'ye farklı mücadele ediyor diyemez.